Merhaba arkadaşlar, ben kimya öğretmeni Saadettin Göksün. Sizlere bu videoda seçilmiş bir gaz sorusunu çözeceğim. Tabii ki karmaşık bile olsa bu soruyu hep birlikte kolayca halledeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, sorumuzda şekildeki sistemde ideal olduğu kabul edilen X, Y, Z gazları aynı sıcaklıkta bulunmaktadır. M musluğu sabit sıcaklıkta açılıp yeterli süre beklendiğinde T'ler aynı. T'ler aynı. T'ler aynıysa P ve N R T'ye baktığınız zaman T'ler hepsi için eşitse PV çarpımı N ile doğru orantılıdır. Yani P çarpı V'leri gazların N ile doğru orantılıdır. Buna göre bir gazın PV çarpımı mesela 3 çarpı 2 6 atmosfer litre ise X gazının PV çarpımı 6 atmosfer litre ise buna biz 6N mol dersek 1 çarpı 2 2 atmosfer litre PV çarpımı 2N mol, 4 çarpı 1 4 atmosfer litre 4N mol gaz vardır. Şimdi bu gazlar musluk açılıp karıştırıldığında şu tarafta bu iki gaz karışacak, sol tarafta, sağ tarafta ise Z gazının mol sayısı değişmeyecektir. Sıcaklıkta sabit tutulduğuna göre gazlar karıştığında ne olacağına bir bakalım. P ve N R T'yi kabın sol kısmında kalan gazlar için yazıyorum. Sol tarafta. Sol taraf için ne olur? Sol tarafta P karışım, karışımın basıncı çarpı V karışım, karışımın hacmi eşittir N toplam RT şeklinde yazarsam. Sağ tarafı da arkadaşlar, sağ tarafta PZ çarpı VZ NZ RT şeklinde yazarsam ve bunları oranlayarak bileşik gaz denklemi elde ederim ve bu bileşik gaz denklemi bize bu iki taraftaki gazların birbiri arasındaki ilişkiyi gösterecektir. Şimdi nasıl yapacağız? Hemen şurada T'ler aynı olduğu için gitti. P'ler de bakın ideal piston varsa bu taraftaki gazların sağa doğru itme kuvveti sağ taraftaki gazın sola doğru itme kuvvetine eşit olacak ki piston dengede dursun. Peki bu piston nerede dengede duracak? Onu bulalım. P'ler yani eşit olacak son durumda da sağ ve soldaki itme kuvveti. V karışım bölü VZ eşittir. N karışım, N toplam, toplam mol sayısı sol tarafta 8N. Sağ tarafta ise 4N'dir. N'ler gittiğine göre V karışım, karışımın hacmi 2 ise Z'nin hacmi 1'dir. Biz şöyle yapalım. Sol taraf 2V, sağ taraf V olsun. 2 bölü 1 oranından yola çıkarak. Yani gaz karışımının X artı Y'nin hacmi 2V ise Z'nin hacmi V'dir dedik. Toplam hacim 8 litreymiş. O zaman sol taraf 3V, sol taraf 2V, sağ taraf V ise toplam 3V 8 litreye denk geliyor. V'ye 8 bölü 3 litre denk gelecek. Buna göre 2V'lik hacim kaplayan X artı Y gazının toplam hacmi 16 bölü 3 litre. Z'nin hacmi ise 8 bölü 3 litredir. 8 bölü 3 VZ için Z'nin hacmi başlangıçta 4 litreydi. 4 litreden 8 bölü 3 litreye ne oldu? Gazın hacmi düştü. Çünkü 4'ten daha küçüktür 8 bölü 3 litre. Bu nedenle örneğin piston şu noktaya bir yere geldi diyelim. Bu sırada Z'nin hacmi 8 bölü 3 litre oldu. X artı Y karışımının hacmi de ne oldu? 16 bölü 3 litre oldu. Şimdi sorumuzu çözmeye devam edelim. Hangisi yanlıştır diyor. X gazının basıncı başlangıca göre azalır. X gazına ne oldu? A şıkkını yargılayalım. X gazı için N sabit, T sabit, bir gazın mol sayısı ve sıcaklığı sabitse PV çarpımı sabittir denir. Buna göre PV çarpımı sabitse P1 çarpı V1 X gazı için sadece P2 çarpı V2 yazarım. Şimdi V1 ne oluyor? V1 artarak V2'ye dönüşüyor. O zaman P1 de azalarak P2'ye dönüşür. Sonuç sabit çıkar. PV ters orantılıdır. Yani basıncı azalacak hacmi arttığı için. Z gazının hacmi ne oluyor? Z gazı için bakalım şimdi. B şıkkına geldik. Z gazı için. Z gazının hacmi azalıyor. N sabitken, T sabitken V azalıyor. Az önce yaptığımız gibi burada da V azalırken P artar. Yine ters orantılı. O nedenle P'si arttı Z gazının. Bu doğru. X ve Y gazları karışımında X gazının kısmi basıncı Y gazının kısmi basıncının iki katıdır demiş. Arkadaşlar Dalton'un kısmi basınçlar yasasını biliyoruz. PVNRT'yi yazdığımız zaman bu kısmi basınçlar yasasında neyi kastediyordu? T sabitse, V sabitse, yani Bir gazın hacmi ile sıcaklığı sabitken P bölü N sabittir. Yani basıncı mol sayısıyla doğru orantılıdır. Şimdi X ve Y gazlarının hacimleri eşit. Aynı kaptalar, aynı kısımdalar sonuçta. 16 bölü 3 litre kaplıyor ikisi de. Homojen karıştığı için ikisi de kabın 16 bölü 3 litresinin tamamına yayılır. Bu nedenle V'leri eşitken T'leri de aynıydı bunların. Bu nedenle P bölü N oranları sabittir. Yani Px bölü Nx eşittir Py bölü Ny demektir. Şimdi ben mollerin ilişkisini biliyorum. Mol ilişkilerini biliyorum bunların. O nedenle mol ilişkilerini şurada yerine yazayım. X gazının mol sayısı 6N ise Y gazının mol sayısı 2N'dir. Şunlar sadeleşti. Bunlar da sadeleşti. 3 kaldı. Px bölü Py eşittir 3 bölü 1'den. X gazının kısmi basıncı Y gazının kısmi basıncının 3 katıdır çıktı. O nedenle cevabımız Ceyhan olacak. Z gazının hacmi başlangıca göre azaldı. Bunu gördük. 4 litreden 8 bölü 3 litreye azaldı. X ve Y gazlarının kısmi basınçları toplamı Z gazının basıncına eşittir. Px artı Py ne demektir arkadaşlar? P toplam sol tarafta. Soldan itme sağdan itmeye eşitse o zaman sağ taraftaki PZ'nin basıncına neden eşit olacak? Çünkü ideal piston var karışımla Z gazı arasında. Sorumuz bu şekildeydi. Katıldığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.